Pazarlarını <clears throat> birleştirerek Feriköy Semt Pazarı altında, adı altında bir külliyenin, e, hijyen bir yapının birleş, birleşiminde oraya taşımıştır ve ilk defa bir semt pazarını daimi semt pazarı haline çevirmiştir.
Kameranın önüne geçmesi lazım. Söyleyin gelsin abi.
Aynı şekilde Zincirlidere'deki Yaşar Kemal Parkı ve Mahmut Şevket Paşa'daki Haşim İhsan sonraki ismiyle Fatma Girik Parkı'nı gerçekleştirmiştir. Aynı şekilde Esentepe'de belediyeye ait olan Maya binasının Şişli Belediyesi'yle kazanılmasını sağlamıştır. Gene planlar konusunda Ayazağa, Maslak, Huzur Mahallelerinin planlarını o zaman bir bölü birlik planları gerçekleştirilmiştir.
Deniz, kameranın önüne gelir misin? Çağırıyorlar.
Muhtarlık, bütün Şişli Belediyesi'ne ait bütün muhtarlık binalarını tekrar yenilemiştir.
Kameranın önüne gelmeyecek. Buradan konuşacağım diyor.
Aynı şekilde Halide Edip Mahallesi'nde sağlık ocağı, muhtarlık binası ve kreş yapımı binası gerçekleşmiştir.
Ha. Ses provası istiyorlar.
İlk defa Şişli Belediyesi olarak kadın sığınma evini gerçekleştirmiştir. Bunun adresi gizli tutulmuştur ama ilk defa Türkiye'de kadın sığınma evini gerçekleştiren
Sen nereye çalışıyorsun?
Siteleri var.
Ha?
rahmetli Fatma Girik idi.
Magazin siteleri var bizim.
Nerede?
Burada.
Sizin derken kendi mi?
Bunun yanında kültür etkinliklerinde halk tiyatroları, halk oyunları ile
Yoksa kanal kanal.
Site.
Ha, dijital.
ilgili bir takım gruplara destek olmuş ve Şişli'deki İnci Sineması'nda bu oyunların gerçekleşmesini sağlamıştır. Aynı şekilde Matbaacı Osman
Kapalı çok şey. Habertürk'te çok var da.
Tamam onlar işte.
e,
Ha?
Akrabalarım diyor.
Sokak'ta kitap fuarları gerçekleştirilmiştir. Bütün bunları yaparken siyasi kimliğinden ziyade sanatçı kimliği de ön plana çıkmıştır ama siyaseten de başarılı olmuş bir belediye başkanıdır. Yaptığı hizmetler ortadadır. E, bu saymakla bitmeyecek hizmetleri gerçekleşmiştir. Ama sonuç olarak ve en önemlisi de Şişli Belediyesi'nin borcu olduğu dönemde, maaşlar ödenemediği dönemde kendi Beyoğlu'ndaki gayrimenkulünü ipotek ederek, bankadan kredi alarak Şişli Belediyesi'nin çalışanların maaşını ödemiştir. Büyük hizmetleri olmuştur Şişli Belediyesi'ne. Kendisini e, ruhu şad olsun. Saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Saygılar sunarım.
Sayın Keçeli'ye konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Tüm Belediye ve Yerel Yönetimleri Hizmetleri Emekçileri Sendikası Tüm Belsen Genel Başkanı Sayın Erhan Bozkurt'u kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, ben de hepinizi sendikamız adına selamlıyorum.
Evet, bir çift mavi gözün sonsuzluğa yolculuğunda bugün bir aradayız. Aslında ülkemiz sinema sanatçısı olması yanında siyasetteki varlığıyla da kendini halkın gönlünde taht kurmuş sevgili Fatma Girik'i çok yakından tanıyor. Ancak kamu emekçileriyle buluşması, bizimle buluşması biraz daha özel bir yer tutuyor bizim dünyamızda. Siyasetçi dostlarımız buradalar, bilirler. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Şişli Belediye Başkanı seçildiği dönemde Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak biz de kamu emekçilerinin sendikalaşma sürecini başlatmış, belli bir aşamaya getirmiştik. doksanlı yıllarda kurulan sendikalarımız bugün olduğu gibi o günde yasakçı zihniyetlerin, yasak koyanların hedefinde kaldı. Ve halen hukuken bir yasal durum var mı yok mu tartışmaları sürdüğü bir dönemde Fatma Girik Başkanımız İstanbul'da, dünyanın en önemli kentlerinden biri olan İstanbul'da toplu sözleşme imzasını atan ilk belediye başkanı oldu. Dolayısıyla aslında bugün üzerinde durduğumuz, halen mücadelesini sürdürdüğümüz toplu sözleşmeli grevli bir sendika hakkı mücadelesini doksanlı yılların ilk yarısında Fatma Başkan'ın mimarlığında atılan imzayla bugünlere kadar taşıdık. Ve bugün birçok alanda toplu sözleşme halen kamu çalışanları üzerinden uygulanmazken sadece yerel yönetim emekçileri, yani belediye emekçilerinin yasal düzenleme itirazımız olmasına rağmen yine daraltılmış o yasakçı zihniyetin kendini ifade ettiği yasal düzenlemeyle bir sözleşme hukuku uygulanır hale geldi. Bunu yaratırken çok zorlukları birlikte yaşadık. Biliyorsunuz Fatma Girik'e bu konuda görevi kötüye kullandı diye davalar açıldı. Oysa hani bu dönemi Fatma Başkan da yaşadı, gördü. Mesele görevi kötüye kullanmaksa kamu hizmetleri sunulurken o kadar çok şey söylenir ki, hatta biz söylemiyoruz, Sayıştay çarşaf çarşaf söylüyor. Bu anlamıyla görevi kötüye kullanma dedikleri şeyin arkasında duran, attığı imzasına sahip çıkan bir belediye başkanımız vardı. Ve bir daha belediye başkanı olursam bir daha imza atarım demekten kendini alıkoymadı. Kamu emekçilerinin gönlünde taht kurdu. Devrimci ve demokrat duruşu, meselelere yaklaşımı, çalışanların iş barışı üzerindeki tutumu hepimizi bugünlere taşıyan aydınlık yarenleri bize gösteren bir ışık oldu. Fatma Başkan'ı unutmayacağız. Onun yaptıkları, onun bıraktıkları bugün birçok belediye başkanımız tarafından uygulanabilir hale gelmiş olması hepimizi mutlu eden ve onu da belki sonsuzluğa taşıyan kamu emekçilerinin yüreğinde o bulunması gereken yerde tahttaki yerini almış olması hepimizi gururlandıran, sevindiren bir durum.
Bu anlamıyla ben sendikamız Tümbelsen adına o vakur duruşu, o devrimci demokrat duruşuyla sürekli anacağımız Fatma Başkan'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına, herkese başsağlığı diliyorum. Başımız sağ olsun. Işıklar yoldaşın olsun Fatma Başkan. Işıklar yoldaşın olsun.
Sayın Bozkurt'a çok teşekkür ediyoruz. Fatma Girik'in aramızdan ayrılışı hepimiz için çok büyük bir kayıp. Ancak kuşkusuz ki ailesi için çok daha büyük ve derin bir acı. Fatma Girik'in manevi kızı Ahu Turanlı ve kardeşi Günay Girik de bugün aramızda. Duygularını almak için öncelikle Ahu Turanlı'yı kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar, ee, ben Fatma Ahu Turanlı. Ee, Fatma Girik'in yeğeniyim. Ee, hepinize ayrı ayrı buraya geldiğiniz için, ona iyi dileklerinizi ilettiğiniz ve dualarını ilettiğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı onun adına. Ee, Fatma annem e, Şişli'ye çok emek verdi. Benim çocukluğumda Şişli Belediye Başkanı iken onu evde görmek çok zordu açıkçası. E, hafta sonları bile yoktu evde.
Alo. Alo.
E, sabahın yedisinde kalkıp e, işçilerle yolları yıkamaya giderdi.
Onur. Ben Deniz'i duymuyorum. Deniz'i duymuyorum yani. Ne dediğini de bilmiyorum. Rastgele çekiyorum.
Çizmelerini ayağına takıp. Şişli'ye çok emeği geçtiğine inanıyorum.
Diyorum ki Deniz'i duymuyorum.
E, başımız sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun.
Bana Deniz'i duyursana ne diyor ona göre görüntü vereyim.
Türkiye büyük bir değerini kaybetti.
İyi öyle olsun.
Başımız sağ olsun.
Tamam. Hı hı. Toprağım nasıl yapacağız biz bu işi?
Sayın Fatma Ahu Turanlı'ya çok teşekkür ediyoruz ve şimdi kürsüye Günay Girik'i davet ediyorum.
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yani sözlerim bitti artık, gerçekten yaşamlı noktadayız şu anda. Ablam buranın eski belediye başkanı. Bana da kısmet oldu burada beş sene görev yapmak. Çok üzgünüz. Yani hiç diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü bunu biz Sayın Muammer Başkan'la bu toplantıyı planlamıştık seçimen ablamla beraber.
Sen ne yap biliyor musun? Oraya git. Oradan versene. Hem burada protokolü gör. Burada ne uğraşıyorsun ya? Şuraya var ya bak şu kameranın kadın var ya köklü kadın.
Burada adı verilen bir kız yurduna
Git onun yanına otur. Kimse sana niye buraya geldin demez.
gelip açılışını yapmak üzere Muammer Başkan'la beraber yanındaydık.
Burada görüntü yok. Başkanlar başkanlar hepsi bu tarafta.
Çok hoşuna gitmişti.
Nasıl geçeceğim?
Plaketini vermiştik. Yani bu toplantı olacaktı zaten.
Bak orada var ya. Yani senin yerinde olsam sıkıntı yok. Yoksa burada takıl sabaha kadar çek. Benim için yok.
Çok enteresan.
Oradan var ya çat çat.
O yani bunları görüyor olacaktı.
Beni verirken haberim olacak mı?
Muhtemelen şu anda da görüyordur. Çok mutludur. Ben en mutlu olduğum gün bugün olduğunu düşünüyorum.
Onur. Beni görüntü verirken belli olacak mı?
Bütün eski mesai arkadaşlarım, sanatçı dostlara, işte benim ablam zaten aynı zamanda. Hepimizin başı sağ olsun. Yani hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim hepinize. Teşekkür ederim.
Sayın konuklar, bizler onu bugün ebedi yolculuğuna uğurlarken onu yine sevenleri ve dostları karşılayacak. Sadri Alışık, Kartal Tibet, Adile Naşit, Kemal Sunal, Tarık Akan ve özlemle anacağımız nice kıymetli isimler karşılayacak ve geride bıraktıklarıyla bizlere ışık olmaya, yolumuzu aydınlatmaya devam edecekler. O sadece rol yapmadı. Laik, özgür, eşitlikçi, yurtsever, haksızlıklar karşısında duran karakterleriyle de rol model oldu. Tıpkı Yeşilçam'ın zirvesinde olduğu gibi belediye başkanı iken de halkın arasındaydı ve halktan hiç ayrılmadı. Şimdi Fatma Girik'in belediye başkanlığı yaptığı dönemde S H P Şişli İlçe Başkanı olarak onunla birlikte yol yürüyen, mücadele veren Şişli Belediye Başkanımız Sayın Muammer Keskin'i kürsüye davet ediyorum.
Evet, değerli dostlar, değerli çalışma arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri ve bugün burada bulunan tüm hazırına saygı ve sevgilerimi sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere Şişli Belediyesi eski başkanımız ve ülkemiz sinemasının duayen oyuncularından dev bir sanatçıyı veda etmek üzere bir araya geldik. Sevgili Fatma Girik'in zamansız gidişiyle biliyorum ki hepiniz derin bir üzüntü içerisindesiniz. Ben de sizlere benzer duygularıyla paylaşmak istiyorum. Fatma Girik benim için çok özel bir isimdi. Şişli Belediye Başkanlığı görevini yürüttüğü dönemde ben de Sosyal Demokrat Halkçı Parti Şişli İlçe Başkanlığı görevini yürütüyordum. Kendisiyle çalışıyor olmaktan her zaman büyük bir onur duydum. Onunla çok kıymetli vakitler geçirdim. Özellikle doksan dört seçimlerinde bir buçuk ay e, sabah yediden akşam gece sıfır bire kadar bütün Şişli'yi adım adım dolaştık. Fatma Girik usta sanatçılığı ve sunduğu toplumsal içerikli filmler seçkisiyle milyonların gönlünde taht kurmuş bir isimdir. Bunu Hayat görüşü ve kitleler önünde çizdiği toplumcu profilde besledi. Toplumsal mücadelelerde haksızlıklar karşısında tepkileri de Fatma Girik ismi hep ön plana çıktı. Madenci yürüyüşlerinde yer aldı. Sendikalaşma süreçlerinde ezilmişlerin yanında kendini ve gücünü gösterdi. Metin Göktepe cinayetinde aydınlatılması sürecinde attığı kritik ve güçlü adımlar hala aklımızdadır. Onurlu, dimdik ve devrimci bir duruşu vardı. Bu duruşunu alelade bir vatandaş olarak da, dev bir sanatçı olarak da, bir siyasetçi olarak da yaşamının son, son anına kadar korudu. Değerli konuklar, bir belediye başkanı olarak Fatma Girik, toplumcu belediyecilik anlayışının gelişimi açısından çok önemli bir isimdi. Kamu emekçilerinin sendikalaşma yasağına karşı belediye emekçilerinin örgütlenme özgürlüğünü tanıyan tutumu Türkiye için bir kırılma noktasıdır. Tüm Belsen ile imzaladığı toplu sözleşme ve bu sözleşmenin tüm gereklerini yerine getirilmesi yerel yönetimler tarihinde bir ilktir. Belediye başkanı olarak savunduğu görüşleri ve Şişli ilçesi özelindeki tutum ve uygulamaları özellikle içinde bulunduğumuz bugünlerde çok kıymetli örnekler olarak karşımızda durmaktadır. Ve yalnızca bize değil, toplumcu belediyelerimizin hepsine feyiz vermektedir. Fatma Girik, Şişli için büyük bir değerdir, büyük bir şanstır. Şişli'de toplumdan yana pek çok hizmette, kurumda, yapıda tartışmasız bir emeği var. Kız yurdumuz ve kreşimiz Fatma Girik adıyla hizmet sunmaya devam etmektedir. Kıymetli ismi ebediyen Şişli'de yaşamaya devam edecektir. Yine bir karlı yirmi dört Ocak'ta haksızlığın karşısında duran aydınlık, demokrat bir başka değerimizi daha yitirmiştik. Hain bir bombalı saldırı sonucu kaybettiğimiz büyük gazeteci Uğur Mumcu'yu da huzurlarınızda özlemle anmak istiyorum. Onu da hiç unutmayacağız, adını Şişli'de yaşatmaya devam edeceğiz. Ve Mumcu'dan tam sekiz yıl sonra yine bir yirmi dört Ocak'ta en büyük hayalim Uğur Mumcu cinayetini çözmektir diyen Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okkan da hain bir suikast sonucu öldürüldü. Ali Gaffar Okkan'ı da saygı ve rahmetle anıyorum. Sevgili Dostlarım, sevgili çalışma arkadaşlarım, Fatma Girik'in masmavi gözleri, ışıl ışıl umut, umutu, direnişti, o yürek, o yürektendi, içimizden tam da bizden biriydi. Bizimle paylaştığı tüm güzellikler için, tüm emekleri için sana binlerce teşekkürler. Işıklar eşlik etsin sana sevgili dostum. Huzur içinde uyu.
Ve şimdi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Canan Kaftancıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Değerli dostlar, kimi insanlar vardır hem yaşarken hem de giderken derin izler bırakan ve o insanların derin izler bırakmasına vesile birkaç unsur vardır. Yaşama bakışı, mücadelesi, direngenliği, halk için çalışması ve her ne olursa olsun halk için mücadele etmekten gerek sanatıyla gerekse yaptığı işle asla vazgeçmemesi. O nedenle ben böylesi sözün bittiği bir anda ve günde iyi ki doğmuşsun Fatma Girik, iyi ki bu dünyaya anlam katanlardan olmuşsun, hem gelişinle hem gidişinle diyorum. Hepimizin başı sağ olsun, sabır diliyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi kürsüye Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grup Başkan Vekili Sayın Engin Altay'ı davet ediyorum.
Efendim, onun hakkında aslında konuşursak haksızlık ederiz. Çünkü bir hakkı teslim edemeyiz. Bir devi uğurluyoruz sanatını icra ederken hepimizin gözünde ve gönlünde devleşen bir büyük sanatçıyı, ama toplumsal hayatta da bazen bir karınca, bazen bir kelebek gibi bir güzelliği uğurluyoruz.
Biz Cemal'le şuraya da gideceğiz. İki ekip çalışacak orada. Biri aktarım, biri canlı kendi biziz, tamam mı? Zoom mu yaptın sen? Oraya gideceğiz. Esma oraya gideceğiz.
Buraya yazılmış seni unutamayacağız diye unutulabilemez. Ben öyle değerlendiriyorum. Gerçekten unutulabilemez. Başkanlarımız söyledi. Sanatçı olmanın ötesinde halk sevgisini Şişli Belediye Başkanlığı döneminde en mümtaz örneklerle hayata geçirmiş ve bunları tam bir mütevazilik içinde de yapmış. Bir abideyi, bir devi uğurluyoruz.
Dediğim gibi onu anlatırsak ona haksızlık ederiz. Çünkü bir hakkı teslim edemeyiz. Hakkıyla, layığıyla onu anlatamayız. Ben ışıklar içinde uyusun diyorum. Şişli'ye, Türkiye'ye, sanat dünyasına katkıları ve kendisi unutulabilemez. Teşekkür ederim.
Sevgili konuklarımız, şimdi Şişli Belediyesi çalışanlarımızla son kez vedalaşmak üzere hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Rabbimiz Teala son yolculuğunu uğurladığımız Fatma Girik hanımefendiye gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Ahiret yolculuğunu Rabbim kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Kendisi dünya hayatındayken halk için, hakka hizmet etmek için Şişli Belediye'mizde yıllarca emek etti. Kendisi bugün hakka hakikate uğurlanırken siz çalışanlarından, gerek sevenlerinden bir hüsnü şehadet ve de bir hak helalliği talep eder. Sizler kendisini yakinen tanıyanları bilenleri olarak hali hayatında kemale sıhhatindeyken iyi bir insan, iyi bir belediye başkanı, hakkı hakikati tutup kaldıran bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, gerek insani, gerek İslami, özellikle de ahirete taalluk eden bütün haklarınızı, hukukunuzu helal ediniz. Bir dayı helal ediniz. Allah rızası için lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Şişli'mizin ve Şişlilerimizin başı sağ olsun. El Fatiha.
Değerli konuklarımız, değerli başkanımız ve kıymetli sanatçımız Fatma Girik için düzenlenen ikinci tören Cemal Reşit Rey Kongre Merkezi'nde saat on birde gerçekleştirilecektir. Teşvikiye Camii'nde öğle namazına müteakip kılınacak cenaze namazının ardından Fatma Girik'imiz ebedi istirahatgahına konulmak üzere Bodrum'a nakledilecektir. Cemal Reşit Bey'de yapılacak olan törene katılmak isteyen konuklarımız için belediyemiz önünden araçlar kaldırılacaktır. Sayın konuklarımız, törenimiz burada sona erdi. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Değerli dostlarımızdan kırmızı halının boş bırakılmasını rica edeceğim. Değerli konuklarımızdan kırmızı halının olduğu bölümün boş bırakılmasını rica edeceğim. Kıymetli misafirlerimiz, kırmızı halının olduğu bölümü boş bırakırsanız çok seviniriz. Fatma Girik'in oğlu naaşımızın daha sağlıklı dışarı çıkarabilmesi için teşekkür ederim.
Neredesin abi tam? Kapının önünde misin? Tamam, tamam gel. İstemiyorum. Kardeşim.
Şu anda Fatma Girik'in cenazesi anma törenine getiriliyor. Anma töreninin ardından öğle namazını mütabiken cenazesi Bodrum'a gönderilecektir arkadaşlar. on dakika sonra tekrar anma töreninden canlı yayın açacağızdır. Teşekkür ederiz.